Günaydın arkadaşlar, değerli takipçilerim. Ee, takip etmeyip de sırf oraya laf söylemek için gelen yorumcular. Hepinize iyi günler diliyorum. Bugünlük videom e, yorumlar üzerine olacak. E, tabii ki olumsuz yorumlar üzerine olacak. Toplu cevap da olmuş olur buradan. Siz nereden biliyorsunuz? Yanlarında mıydınız? İşte dedikodu yapmayın gibi olumsuz e, sorulara yanıt. Şimdi ben nereden biliyorum? Tabii ki hiç kimsenin yanında değildim ben ama e, neredeyse kurulduğu günden bugüne takip ettiğim e, Esra Gürel veya Esra'nın Hayatı kanalı var. E, Sevilay da ağaç kabuğundan çıkmadı. İlk önce e, ki annesi veya kayınvalidesi kimdi? Esra'ydı değil mi? Esra Gürel'di. Şimdi bu Esra'ya Sevilay sataşmaya başladıktan sonra Esra bir sürü video yaptı cevap niteliğinde. Tabii Esra'yı tanımayanlar, tanıyıp da bilerek e, düşman olup e, gelinin yanına geçenler, yani Esra'yı sevmeyenler, e, bunları göz ardı ederek var güçleriyle e, Sevilay'ı savunmaya başladılar. Halbuki bence çoğu eğer Esra'yı takip ediyorsa gerçekleri biliyor. Şimdi Esra kanalında Sevilay'a bir sürü cevaplar verdi Sevilay ona yüklendikçe. Şimdi en çarpıcıları, aklımda kalanlar neydi? Bir, Giresun tanıyor Sevilay'ı. Giresun tanıyormuş arkadaşlar. Bunu hangi anlamda söyledi sizce Esra? Hangi anlamda? Yani bir ilçe bir e, kadını, genç bir kadını nasıl tanıyabilir? Hem de evli bir çocuklu. Bunu bir düşünün. İkincisi, daha sonra bu kötü kalpli Sevilay, Esra'nın kıyıp da ekranlara çıkaramadığı, gözden sakındığı kızı Bahar'a sataştı. Galiba onun resimlerinde, e, bu dönüşümden önceki resimlerinde e, paylaşmış biri, birileriyle Bahar'ın. Yani görmüyor musunuz Sevilay Ümit takipçileri? Elinde ne kadar kötülük yapabileceği koz varsa Sevilay kullandı. Bütün bombalarını fırlattı Esra Gürel kanalına. E, bitirmek için her şeyi yaptı. O kadar kıskanç ki. Ya Esra Gürel yıkamaz tabii ki. Yani nerede yıkacak? Esra kim? Sevilay kim? Attığı tırnak olamaz Sevilay Esra'nın. Ne yaş itibariyle, ne tecrübe itibariyle, ne çalışkanlık itibariyle. O yüzden e, hiç bunları tevessül etmesin, ancak iftira atar. Veya gerçek de olabilir. Sevilay'a ne? Kaç yaşında kadının geçmişini konuşmak. İşte biz de o zaman Sevilay'ı konuşuruz. Bize de hak doğdu mu? Hani bana dedikoducu diyenler. Bana dedikoducu diyemezsiniz. Bu olayı sosyal medyaya ben atmadım. Ben konuşmadım.
E, Sevilay'ın e, kocasını aldatmasını ben sağlamadım. Ben burada gördüklerimi, duyduklarımı vicdanıma göre yorumluyorum. Suçlu ve suçsuzu ayırt ediyorum ve gözünüze sokmaya çalışıyorum. O yüzden kanalıma, kanalıma gelip de bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olanlara sesleniyorum. Bunu bilinçli yapıyorsanız çok büyük kötülük, günah, günah. Şimdi ikinci bir grup var. Şimdi bilip de e, Sevilay'a, sırf Esra'ya kötülük olsun diye destek verenler. İkinci grupta sadece Sevilay'ı ikinci kocasının evinde kanal kurduktan sonra tanıyanlar. Onlar e, Esra'yı tanımıyorlarsa, Sevilay'ın ilk evliliği hakkında bilgileri yoksa Sevilay'a inanmaları son derece doğal. Çünkü o kadar güzel kameraları oynuyor ki karı koca. Yani belli bir grubu gruba kendilerini sevdirdiler. Onlar da ne yapıyorlar canhıraş? Geçmişlerini bilmeden e, futbol takımı tutar gibi Sevilay ve Ümit diyorlar. Acaba burada bilgi sahibi olmayan kim? Körü körüne yandaşlık yapan kim? Lütfen bunları bir değerlendirin. Değerlendirdikten sonra bana gelin. Yani Giresun'daki Sevilay'ı bir araştırın. Esra'nın gelini Sevilay'ı bir araştırın. Sercan'ın karısı Sevilay'ı bir araştırın. Sonra Sercan'ı nasıl terk etmiş bunu bir araştırın. Adam gibi fikriniz olduktan sonra bilginiz olsun. Ha, hala mı kötü konuşacaksınız? O artık sizin kötülüğünüz. Beni ilgilendirmiyor. Ben burada yıka, yalan söyleye, yaka yıka ilerleyen bir kadından bahsediyorum. Gözü kendi hırsından başka hiçbir şey görmeyen, kendi çocuğunu bile görmeyen bir kadından bahsediyorum. Bırakın ilerleyen iki tane kuzusuna annelik yapmayı, kendi çocuğuna bile acımayan, babasından, babaannesinden, halasından ayıran bir kadından bahsediyorum. Evet, bir canavardan bahsediyorum. Sırf kendi keyfi için, kendi bekası için yakıp yıkan bir kadından bahsediyorum. Siz kendi çocuğunuzu böyle bir kadına emanet eder miydiniz? Bakın anne yaşıyor, anne ölmedi. Anne ölseydi başka türlü konuşurdum. Ama anne yaşıyor. O çocukları e, Sevilay büyütmedi. Sevilay çocukların üzerinden şu anda para kazanıyor. Rantçı çocuklar üzerinden para kazanıyor. Ve utanmadan gidip bir de başkaları sanki bunu, öz anneleri bunu yapıyormuş gibi kocasıyla şikayete koşuyor. Bakar mısınız darbe üzerine darbe? Ha bunu siz yersiniz Sevilay yandaşları. Biz yemiyoruz diye mi suçluyuz? Biz haksızlığa uğrayanın, uğrayanın yanındayız diye mi suçluyuz? Laflarınızı tartıp da gelin benim kanalıma. Bakın orada sizin kalbinizi kırmak istemiyorum. Ama dediğim gibi bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmayın. İnsanın da canını sıkmayın.
Ben kanalımda futbol takımı tutar gibi yandaş, körü körüne bağlı, sırf boş boş bir şeyleri savunmak için gelen insanları istemiyorum. İstemiyorum. Bana o tip mantar beyinli insanlar lazım değil. Hoşça kalın. Çok öpüyorum. Gününüz hayırlı geçsin.